beş altı tane patatesimi doğradım. Küp küp bu şekilde. Akşama şöyle güzel bir ciğerle patates karışımı yapacağım. Patateslerimi kızartacağım önce. Ciğerlerimi daha sonra. Ciğerlerim de burada bu şekilde. Yaparken tekrar göstereceğim size. Önce patateslerimi kızartayım. Poşetime, e, birazcık un koydum. Tuzunu ekledim. Ciğerlerim içinde. Bu şekilde. İyicene karıştırıyorum böyle. Unluyoruz. Şimdi biraz ununu eleyeceğiz. Çünkü çok unlu olduğu zaman da yapışıyor. Ya yapışıyor değil de fazla işte unlu oluyor. Evet, şimdi kızartmaya götürüyorum. Patateslerimi de burada kızarttım. Ciğerlerimi de piştikten sonra içine ilave edeceğim. Ciğerlerimiz oldu. Alıyorum şimdi bunları. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ciğerlerimiz yumuşacık oldu. Unlayınca daha güzel oluyor. Şimdi yanına da biraz soğan ince ince kıydım. İçine şuradan biraz sumak atıyorum. Sumak çok güzel yakışıyor. Biraz tuz ilave ediyorum. Biraz zeytinyağı.
Şöyle elimle karıştırıyorum. Ellerim temiz. Şöyle hemen çabucak olan akşam yemeği için şu şekilde servis yapabilirsiniz misafirlerinize. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.